Genç Rick, hasta annesinin yiyip ilaçlarını aldığından emin olur, ona bakar. Bir gün elinde silahla İncil ayetleri mırıldanan, ürkütücü ve rahatsız edici bir halde bulur onu. Fakat Rick tepki veremeden annesi özür diledi ve tetiği çekti.
Özür dilerim.
Üç yıl sonra Rick hayatını düzeltmeye çalışıyordu. İnşaatta iş arasa da eski işinin tutulduğunu fark etti. Çaresizce geç kalmasına rağmen ona bir yer bulan arkadaşı Jeremy'ye döndü. Çalışırken kendini yaralayan Rick, bahçede Antoinette'i fark etti. Kibarca bir ilk yardım çantası istedi ama kadın reddetti.
Kullanabileceğim hiçbir şey yok mu?
Yarasını temizlemesi gerektiğini söyleyince kadın sonunda ikna oldu. Rick kendini tedavi ederken bir hizmetçi Antoinette'e fısıldadı ve o da Rick'i hemen kovdu. Ancak Rick çıkarken masanın üzerine para konulmuş bir oda fark etti. Yoksulluk onu içeri girmeye itti ve tek bir banknot alır. Ancak ayrılamadan muhtemelen malikane sahibi olan George Drayton onu yakalar.
Kimsiniz?
Antoinette kısa süre sonra öfkeyle gelip onu hemen kovar. İş bulma şansını mahvedeceğine yemin etti. Rick hatasını itiraf etti. Soyulduğunu ve kalacak yer aradığını belirterek yalvardı. Şok içinde Bay Drayton onu affeder ve tüm parayı avans ödeme olarak ona verir.
Bu sabah.
Zengin bir yaşlı adamın destelerce para vermesi kadar şüpheli bir anlaşma yoktur. Koşulsuz, değil mi? O gece Rick, milyarları olsa ne yapacağını soran Jeremy'ye taşınır. Rick, lüksü, şık yemekleri ve eski sevgilisi Tanya ile yeniden bağ kurmayı hayal eder. Jeremy, Rick'e yarım bırakan biri deyip güler ve parasızlığının bu yüzden olduğunu söyler.
Yarım bıraktığın işlere girişme.
Ertesi gün Rick ve Jeremy iş yerinin amacını tartışırken Antoinette ve Rick'i Drayton'a çağırtır. Yaşlı adam, servetini miras alacak ailesi olmadığı için pişman olduğunu söyler. Sonra Rick'e dindar olup olmadığını sorar. Rick eskiden öyleydi der. Babasız Drayton son günlerinde dine sımsıkı sarılmış, ardından tüyler ürpertici bir teklif sunuyor.
Sadede gelelim.
Rick, cesedinden bir yemek yerse her şeye miras alacak. Rick dehşete düşmüş, şaka sanır fakat Drayton ısrar ediyor. Tek bir yemek, sonsuz zenginlik. Peki, bu ultra zenginler için aşırı bir diyet planı mı yoksa bu adam çok mu korku filmi izlemiş? Rick reddeder ama Drayton, Rick'in bu yük için doğru kişi olduğunu ısrarla belirtir.
Bu gerçek bir teklif.
O gece Rick döner ve Jeremy'nin parti verdiğini görür. Tanya da orada ama konuşamadan Jeremy gelip Rick'in başarısızlıklarıyla alay eder.
Neler yapıyordun?
Hayatın tadını çıkarıyorum.
Tanya, Rick'in annesinin ölümünden sonra kalacağını hiç düşünmemişti. Aniden Jeremy sarhoş sahnesi yaratır. Bu acımasız patlama Rick için aşağılayıcıdır.
Defol git buradan. Cidden mi nankör pislik?
Sonra Rick, odasında bitkin halde oturup silahına bakar, en kötüsünü düşünür.
Onun yerine silahı bırakıp gözyaşlarına boğulur. Ertesi sabah çılgınca iş için soğuk arama yapar. Hiçbir şey çıkmaz. Sonra kapı çalar. Adam Rick'e bir zarf uzatır ve malikanede beklendiğini bildirir. Zarfın içinde bir davetiye ve uygun bir kıyafet vardır. Adam, dışarıda arabada kendisini bekleyeceğini belirterek Jeremy'ye karşı oldukça saygılı ancak bu durum şüphe uyandıran bir tavır sergiler. Rick, Bay Drayton'ın malikanesine varır, Antoinette ona. O gün Drayton vefat etmiştir. Rick'e bir sözleşme uzatılır. Eğer Bay Drayton'ın bedeninden hazırlanan yemeği yerse tüm servetine mirasçı olacaktır.
Drayton'ın mirasına konursun.
Ancak son lokmasına kadar her şeyi yemeli ve malikane dışından kimse bunu bilmemeli. Yoksa her şeyini kaybeder. Rick zorlanır ama uzun duraksamadan sonra kabul eder. Kısa süre sonra Bay Drayton'ın cesedine yemek tabakları yerleştirilir. Çok geçmeden Rick, son lokmalar Bay Drayton'ın üzerine konulana dek tabak tabak yemeye zorlar kendini. Antoinette ona son kırıntısına kadar her şeyi bitirmesi gerektiğini hatırlatır. Rick bir şekilde başarır. Bitince Antoinette Drayton'ın son sözlerini içeren bir kart verir.
Yemeği bitirmek zorunludur.
Kartta Rick'in Drayton'ın tüm yüklerini üstleneceği ve kendi ruhunu vereceği yazar.
Sen taşırsın ve ben ruhumu satarım.
Rick, düşünmeden sözleşmeyi imzalayıp ayrılır. Ancak kendini halsiz hissetmeye başlaması ortadadır. Çok geçmeden Rick eve döner, yatağa bitkin düşer. Ancak tam o, gözlerini açtığında kendini suyun altında, etrafı korkunç iblis yaratıklar ile çevrili bulur. Görüntü onu bunaltınca korkuyla çığlık atar. Ne dilediğine ve kime bağlılık göstereceğine dikkat et. Ertesi sabah Rick uyandığında evin koridorunda bir adamın ona baktığını fark eder. Göz göze geldiklerinde adam kaçar. Rick onu kovalar ama hiçbir şey olmamış gibi davranan Antoinette tarafından durdurulur. Ona malikanenin artık onun olduğunu, dilediği gibi personel alıp çıkarabileceğini söyler. Rick yeni hayatıyla ne yapacağını bilemez, teklifi reddeder. Antoinette ona sınırsız kredi kartı verir ve sonuçları düşünmeden servetinin tadını çıkarmasını söyler.
Bununla bir sürü şey alabilirsin.
Sonra Rick eşyaları için Jeremy'nin dairesine gider. Jeremy'ye para vermeye çalışır ama Jeremy hallederim deyip reddeder. Tonya Rick'i görür ve lotoyu kazanıp kazanmadığını sorar. Rick ise daha da iyi bir şey olduğunu söyler.
İyi.
Kadın iyi olup olmadığını sorar, Rick iyi olduğunu söyler.
Bu, seninle Jeremy'nin saçmalığı mı?
Sonra eskisi gibi dışarı çıkmayı önerir ama Tanya tereddütle Jeremy'nin onu beklediğini söyleyip gelemeyeceğini belirtir.
Jeremy bekliyor.
Sonra Rick bir kulübe gider ve özel bir viski söyler. Yakındaki bir adam Rick'i küçümseyip nasıl viski sipariş ettiğini sorarak onunla alay eder. Buna karşılık Rick o pahalı viskiden iki şişe ısmarlar. Biri kendine, diğeri adama.
İki Macallans lütfen.
Rick ev dönünce içmeye başlar, lakin aniden bir kadın karşısında belirir. Yüzüne dokunur ve burnunun kanadığını fark eder. Tepki veremeden kadın kaybolur, sonra yeniden belirip ona saldırır, çığlık atarak başına gelenler için onu suçlar.
Bunu bana neden yaptın?
Rick aniden kendini su altında nefes almakta zorlanırken bulur. Sırılsıklam ve dehşete düşmüş bir halde yerde yatarak uyanır. Paniğe kapılmış bir şekilde hemen aşağı Antoinette'e koşar, cevaplar arar. Antoinette'i uyuşturmakla suçlar, ona saldıran sırılsıklam kadın onu suyun altına sürüklemiştir. Antoinette sakince rahatlamasını söylerken Rick cevapları ister.
Yemek sonunda okuduğum neydi?
Yemekten sonra okuduğu belgeyi sorar, Antoinette hiç tereddüt etmeden onu hemen uzatır. Rick metni tekrar okurken her şey anlam kazanmaya başlar ve yaptıklarının ciddiyetini fark ettiğinde derin bir korku içine yerleşir.
Bu mümkün mü?
Rick mümkün olup olmadığını sorunca Antoinette, Bay Drayton'dan önce olanları açıklar. Drayton öldüğünde inandığı kaderi olan cehennemden kurtulmak için garip dini ritüellere fazlasıyla takıntılı hale gelmişti.
Ne kadar?
Cehennem.
Rick, ailelerin birini kiraladığı eski bir gelenekle ilgili bir kitap bulur. Bir cesedin, muhtemelen bir aile üyesinin üzerinden yemek yiyerek ölen kişinin günahlarını yiyen kişiye aktarmasıydı. Bu insanlara günah yiyici denirdi. Rick artık kendisinin de onlardan biri olduğunu anlar.
Günah yiyici miyim?
Antoinette bunu onaylar ve büyük servetin daima bir bedeli olduğunu, Rick'in Drayton'ın cesedinden yiyerek ödemeyi kabul ettiği bedelin de bu olduğunu açıklar. Aklı başına gelen Rick paniğe kapılır ve bunu düzeltmesi gerektiğini söyler.
Hayır, bunu düzeltmeliyim.
Cevap beklemeden evden fırlar, Antoinette'in sakinleşme çağrılarını yok sayar. Rick, kurtuluş arayışında kiliseye gider. İşlediği günahları bildiğini itiraf eder ama günahlarının ne olduğunu anlayamaz.
Günah çıkarmak mı istiyorsun?
Evet, rahip affedilmeden önce hatalarını kabul etmesi gerektiğini söyler. Böylece günah çıkarma imkansızlaşır. Hayal kırıklığıyla Rick eve döner ve hizmetçilere Drayton'ı sorar. Ancak hepsi ondan kaçıyor, konuşmuyorlardı.
Drayton'ın birine zarar verdiğini biliyor musun?
Dürüst olmak gerekirse Rick, keşke hepsini kovup sorularına yanıt verecek birilerini alabilseydi. Sonunda Antoinette'ten cevaplar ister. Her şeyi anlatmazsa işini tehdit eder. Antoinette, Rick'e sakince belgeler sunar, Drayton'ın otopsi raporu, olay yeri fotoğrafları, polis kayıtları ve bir itiraf kaydı. Rick, Bay Drayton'ın ilişkisi olan karısı Susan'ı öldürmekle suçlandığını öğrenir. Bay Drayton hep masum olduğunu iddia etse de Rick saldıranın Susan'ın ruhu olduğunu anlar.
İtiraf et seni pislik.
Yapmadım.
Kısa süre sonra Rick kiliseye döner ve Susan'ı öldürdüğünü itiraf eder. Rahip neden yaptığını sorar ama bunalmış olan Rick bilmediğini söyler. Sadece her şeyden pişman. Rahip dua ederken Susan'ın intikamcı ruhu yeniden belirip Rick'i boğmaya çalışır. Ama neyse ki rahip duaları kızı uzaklaştırır ve Rick kurtulur. Neyse ki kutsal dualar Rick'in karar verme becerilerinden hızlıdır. Ertesi gün Tanya endişeyle Jeremy için Rick'i arar. Jeremy'nin paranoyak ve soğuk davrandığını, bu yüzden Rick'ten onunla konuşmasını ister. O gece Rick, kanepenin yanında duran karanlık figürü fark eder. Aniden bir lamba yere düşüp parçalanır. Yerdeki bir ipi takip eden Rick, yakınlarda maskeli bir adam görünce korkudan dona kalır. Maskeli adam Rick'e yönelir, Rick dehşetle üst kata Antoinette'i aramaya koşar. Aniden hayalet bir çocuk belirir. Rick paniklerken Antoinette sakince içeri girer ve onu arayıp aramadığını sorar. Rick açıklamaya çalışsa da dili tutulur. Antoinette ise şok edici bir gerçeği açıklar. Bay Drayton zengin bir ailede doğmamıştı. Kendisi de bir günah yiyici olmuştu ve bu şekilde servetini kazandı. Günah yiyiciler, müşterilerinin günahlarını ve ölülerin tüm kötü işlerini üstlenir. Antoinette, Rick'e gördüğü her şeyin, hayaletlerin, musallat edici görüntülerin, bu günahların sonucu olduğunu söyler. Bu ızdırabın hiç bitmeyeceğini de ekler.
O da aynısını gördü.
Antoinette, zamanla Bay Drayton'ın bu yükün altında ezildiğini anlatır. Rick'in şimdi dayandığı aynı görüntülerle sürekli bir korku içindeydi. Sonunda Bay Drayton daha fazla dayanamadı ve günahlarının Rick'e geçeceğini bilerek hayatına son verdi. Rick, günahlarından nasıl arınacağını sorar. Antoinette ise tek çarenin onun yerini almaya istekli bir başkasına devretmek olduğunu söyler. Eğer yapmazsa günahları ölene dek taşıyacak. Acısı ölümden sonra da sürecek.
Sonsuza dek işkence göreceksin.
Ona servetinin tadını çıkarırken başa çıkmasına yardımcı olacak haplar sunar. Rick reddeder, yardım edemezler. Sonra kiliseye döner ve huzur arar ancak rahip onu içeri almaz. Rahip bile hayır dostum bu benim sorunum değil der gibidir.
Evine dön.
Hadi ama.
O gece uyuyamayan Rick sonunda pes eder ve hapları içer. Yatağında uzanırken yakınlarda duran hayalet bir figür görür. Kaybolup sonra tekrar beliren figür üzerine eğilir. Rick paniğe kapılır, ağzı köpürerek yataktan düşer. Tam o sırada Antoinette girer ama Rick tam bilincinde değildir. Annesinin sesini duyar ve onu karşısında görür.
Buradayım.
Rick, annesinin hayaline ilerlerken Doktor Kildare onu canlandırır. Sonra Rick, Antoinette'e yeni bir şey denemek istediğini söyler. Antoinette şüpheyle de olsa yardım eder, Drayton'ın bile. Bu fikri hiç düşünmediğini itiraf eder. Rick'e her şeyi bırakmaya hazır mı diye sorar.
Bunlardan vazgeçmeye emin misin?
Hazır durumdadır ancak o kadın tam. Kadın, günahları devredebileceği birini sordu, o da Antoinette'in onları alıp alamayacağını sordu. Bunun onu mevcut hayatından kurtararak kontrolü ona vereceğini öne sürüyor. Antoinette sözleşme gereği tereddüt ediyor. Rick ise yalnız yapamam diyerek ısrar ediyor.
Bu kadar mı?
Antoinette, Jeremy'yi yeni günah yiyici olarak önerir ama Rick reddeder, hayatı boyunca tanıdığı birine bunu yapamayacağını söyler. Antoinette, şiddet ve hırsızlığa meyilli, çaresiz birini kastediyor. Rick, arkasında bir hayalet görünce telaşlanır ve Jeremy'nin o kişi olamayacağını söyler.
İnan.
O sırada Jeremy panikle arıyor, başının belada olduğunu ve paraya ihtiyacı olduğunu söylüyor. Rick parayla evine koşuyor. Ev darmadağınık ve Rick tedbirli davranarak silahını alıyor. Ancak kısa süre sonra yardım için yalvaran bir hayalet görüyor ve telaşla ateş açıyor.
Yardım edin, yardım edin lütfen.
Fakat tekrar baktığında Tanya'yı vurmuş olduğunu anlar. Şok içinde cansız bedenine bakar. Kısa süre sonra Rick'in şoförü onu suç mahallinden uzaklaştırıp evine götürür. Antoinette her şeyin halledileceğine dair güvence verir.
Bunların hepsi halledilecek.
Bitkin Rick her şeyin bitmesini ister ve Antoinette ona huzur için ne yapacağını bildiğini söyler. Rick laneti Jeremy'ye devredip onu çağırır. Jeremy perişan bir halde gelir ve Tanya'nın öldüğünü söyler. Onu kurtarabileceğine inandığı için kendini suçlar. Umutsuzca Rick'ten iş ister.
Dostum, her konuda yardımcı olurum.
Antoinette gerçeği açıklıyor. Rick, Jeremy'nin günah yiyicisi olmasını istiyor. Jeremy, Rick'in mirasçısı olmak için onun ölü bedeninden yemek yemeli. Şaşıran Jeremy, Rick'in ölüyor mu diye sorar. Antoinette, Rick'in bu hayatı istemediğini, Jeremy'nin bu yükü taşıyabileceğini anlatır. Kısa süre sonra Rick bir masaya uzanır. Doktor Kildare ritüeli hazırlarken Antoinette işe yarayacağını onaylar.
İşe yarar.
Kildare, Rick'in kalbini durduran ölümcül enjeksiyonu yapar. Rick başka bir dünyada uyanır ve yardım isteyen hayaletler ile uzakta duran annesini görür. Annesine yaklaştığında kadın Tonya'ya dönüşür. Tonya gözlerinin önünde yok olmadan önce birbirlerinden özür dilerler. Çok geçmeden hayaletler Rick'e döner ama annesinin ruhu onları kovar. Rick nefes nefese uyanır. Antoinette, Jeremy'nin ritüeli bitirip duayı okuyarak Rick'in hayatını devraldığını onaylar.
Emirler yağdırıyor bile.
Gerçekten de Rick, hayaletlerin gittiğini anlar ve özgürlüğünü onaylar. Antoinette, Jeremy'nin rolünü benimsediğini, Rick'in de öyle yapmasını umduğunu söyler. Altı ay sonra Rick, eski hayatından uzakta inşaat işçisi olarak çalışır. Bu sırada Antoinette, Jeremy'nin adını eski günah yiyiciler kitabına yazar. Ancak konakta Jeremy'ye Rick'e eziyet eden aynı hayaletler musallat olur. Antoinette, dehşetli çığlıklarının koridorlarda yankılanışını duyar. Gözleri ürkütücü parlar. Konağa daha çok günah yiyenlerin geleceğine işaret eder. Rick de şantiyede, öğle yemeği molasında parkta bir ağacın altında oturuyor ama yalnız değil. Tanya'nın hayaleti sessizce yanında oturur ama Rick'in onu öldürdüğü için tövbe etmediği ve bu hayaletimsi varlıktan rahatsız olmadığı açıktır.